1980'li yıllardan bu yana yat turizmiyle adından bolca söz ettiren Fethiye Göcek'te son yıllarda konaklama sektörü de hızla gelişmiş, misafirlerine uluslararası standartlarda konaklama imkanı sunmaya başlamıştır. Denizin, yeşilin ve sessizliğin en güzel buluşma noktalarından Göcek'te hizmet veren Göcek Naz Hotel, Turizm Bakanlığı'na bağlı ve 3 yıldızlıdır. 600 metrekare yeşil alanını rengarenk çiçeklerin muhteşem kokusuyla donatmış ve huzurlu bir tatil geçirmeniz için gerekli tüm detayları düşünmüştür. Her noktasında sessizliği yaşayacak, odalarımızın farklı tasarımıyla unutulmaz anılara imza atacaksınız. 12 ay hizmet veren otelimiz denize 600 metre, Dalaman Havalimanı'na 22 kilometre uzaklıktadır. Göcek'in güzelliklerini keşfetmeniz için bisiklet, araçlarınız için güvenli özel otopark ve dostlarınıza en güzel mesajlarınızı ve tatil resimlerinizi gönderebilmeniz için Wi-Fi konuklarımıza ücretsiz sunulmaktadır. İçerisinde jacuzzi'si ve su şelalesi olan yarı olimpik yüzme havuzu ve çocuk havuzumuzun hemen yanı başında bulunan barımızda keyifle kahvaltınızı yapabilir, kokteylinizi yudumlayabilirsiniz. Ayrıca leziz yemekler yiyebileceğiniz alakart restorantımızda gün boyu hizmet vermektedir. Rengarenk çiçek ve meyve ağaçlarının içinde yer alan otelimizde 3 ayrı konsepte 12 oda, 28 yatak kapasitesi bulunmaktadır. Bahçe, havuz, dağ ve şehir manzaraları odalarımızın konumuna göre değişiklik göstermektedir. Otelimizin girişinde resepsiyonla başlayan ayrıcalık ve konfor tüm odalarımıza, hatta koridorlarımıza kadar taşınmıştır.
Otelimizde 30 metrekareden oluşan standart odalarımız, 45 metrekareden oluşan suite odalarımız, Private Garden Suite odamız ve 60 metrekareden oluşan özel tasarımlı, yuvarlak yataklı, jacuzzi'li King Suite odamız yer almaktadır. Odalarımızın tamamında telefon, büyük ekran televizyon, uydu yayınları, klima, internet, duş, tuvalet ve minibar bulunmaktadır. Private Garden Suite odamız bahçeye açılabilen ikinci bir kapısıyla kahvaltılarınızı bahçenin size özel ayrılan kısmında yapma ayrıcalığını sunmaktadır. Denizin, yeşilin ve sessizliğin en güzel buluşma noktalarından Göcek'te tatilini geçirmek isteyen misafirlerimizi Göcek Naz Hotel'e bekliyoruz.